Şimdi müsaade ederseniz ben Kur'an-ı Kerim'den temel koordinat olarak bir şey vermek istiyorum. Kur'an-ı Kerim bunu niye yaptı, niye verdi? Peygamberin hayatında mürettep bir hadise, bir peygamberin hayatı Cenab-ı Hakk'ın denetiminde seyreder. Bunun başkası olmaz. Orada bir takım iniş çıkışlar varsa onların hikmetleri vardır. Onlara dayanarak insanlığa mesaj verilecek demektir. İyisi kötüsü, hoşu nahoşu. Bakın şimdi. Kur'an bize 20'ye yakın ayetle hem de bir gerçeği gösteriyor. Bu ümmet, İslam ümmeti kendi peygamberinin eşine fuhuş isnadıyla iftira etmiş bir ümmettir. Yumuşak karnını gösteriyor. Niye söylesin bunu? Efendim söyledi sonra akladı. Niye aklasın kardeşim söyleyip yaptırıp da bunu? Bunların hepsi ilahi planda tertiplenmiş hadiseler. Bu ümmetin yumuşak karınlarından birini gösteriyor. Yumuşak karınlarından biri budur. Yumuşak karınlarından biri parayı ilahlaştırmaya olan aşırı eğilimidir. Öyle bir yer gelecek ki bugün peygamber, peygamber diye bağıran adamlar peygamberimizin bu sözlerinden hiç bahsetmiyorlar. Allah paradan sonra gelecek. Derahim ve denanir Allah'ın önüne geçecek diyor Hazreti Peygamber. Benim ümmetimin putu Kabe'ye dikilecek putlar değildir. O bitti diyor o devir.
Paradır gelecek.
Evet. Bunlar nerede? Bunlar ne oldu? Bunlar işte peygamberin sözü bunlar. Çünkü bunların Kur'an'da dayanağı menşei var. Bunların yalan olması söz konusu değildir. Şimdi bu yumuşak karınlar mı? Şimdi o zaman hanedandan filan sarışına Müslüman değildir. Falan adama sabetaist olsa ne olacak? O ayrı bir dava ama o yalanın bile bir mesnedi yok. İşte İmam-ı Azam'dan daha yaman örnek mi olur? Yahudi menşelidir ve dini tahrip etmek için Müslüman görünmüştür. Bunlar maval falan değil. Bunlar binlerce kaynağın bizim önümüze koyduğu tarihi gerçekler. Ve Müslüman olup olmadığı da belli değildir.
Adam bunu inanarak söylüyor. Onun da fikri bu.
Nasıl inanarak söylüyor ya? Emevi sarayından aldığı paralarla söylüyor bunları. Ama söylüyor. Bugün bizim elimizde yazılı belge olarak gelmiş. Şimdi ben size bir şey anlatayım burada.
Bugün hala bunu söyleyenler var hocam.
Var. Bakın bir şey söyleyeyim ben size. Sahabi içinden bizzat. Yani sahabi diyoruz biz. Tamam. Şimdi ama o sahabi kavramının arkasında bu ümmete yapılanları sen biliyor musun? Semüre bin Cündep diye bir zat var. Bütün kaynaklarda ismi geçer.
Bunu Muaviye çağırıyor. Şimdi menşeine bakın. Bizim yumuşak karnımızın nasıl işletildiğini vermek istiyorum. Diyor ki buna, Hazreti Ali aleyhinde nazil olduğunu 3 ayetin diyor, Hazreti Ali aleyhinde nazil olduğunu diyor, iddia edeceksin ve buna belge uyduracaksın. Peki diyor, ne vereceksin bana? 1000 dinar vereceğim sana diyor. Bir bakayım diyor, ne kadar çile çekeceğim bu işi yapmak için, ona göre konuşuruz. İşe girişiyor. Sonuç. Bakara Suresi 204, 205, 206. ayetlerin 204, 205'in Hazreti Ali hakkında, 206'nın da Hazreti Ali'yi öldüren İbn Mülcem hakkında indiğini yayıyor. 204 ne diyor? İnsanlardan öylesi vardır ki onun dünya hayatına ilişkin sözü senin hoşuna gider ve o kalbindekine Allah'ı tanık tutar. Oysa ki o düşmanların en yamanıdır. Yanından ayrıldığında işin başına geçtiğinde yeryüzünde fesat çıkarır falan. Bunlar diyor Hazreti Ali hakkında inmiştir.
Önceden ama.
Tabi Semure bin Cündep gayet tabi Hazreti Ali hakkında inmiş bu ayetler o zaman.
Şehadetinden önce inmiştir.
206. ayetse diyor onu öldüren İbn Mülcem hakkında inmiştir. O ayet ne diyor? 207 pardon. İnsanlardan öylesi de vardır ki benliğini Allah'ın hoşnutluğunu elde etmeye satar. Bu ayette diyor İbn Mülcem hakkında indi. Çünkü Ali gibi bir dünyayı fesada veren bir adamı katletti diyor. Gayet doğal olarak onun hakkında indi. Yayıyor bunu. Yaydı mı bitti. Ondan sonra gidiyor Muaviye'ye, diyor ki bu bin dinara olmaz diyor. Peki al diyor 2000. 2000 olmaz diyor. 2000 çok az. 3000 olmaz diyor. 4000. O da olmaz diyor. Muaviye diyor ki fazla uzatma diyor. Tek kelime istemiyorum. Al 4000 dinarı git yeter. Bir servet veriyorum ben sana diyor. Parayı alıp gidiyor. Arkadan söylediği söz. Burada belgeleri var. Diyor ki Allah Muaviye'ye lanet etsin. Onun için yaptığım işi Onun için yaptığım fedakarlığı, gösterdiğim gayreti Allah için gösterseydim Allah beni doğrudan doğruya cennete koyardı. Şimdi bizim tarihimizin fesat, ifsat ve iftira zemini böyle işlemiştir. Ve bu daha çok dinci çevrelerde yaygın kökleşiktir ve genetik haline gelmiştir. Bugün bakın Türkiye'de temel niteliği iftira sektörünü yürütmek olan dinci cemaatler vardır. Temel nitelikleri iftiracılıktır. Küresel düzeyde.
Peki bir şey...
Tabii bu iftira Kur'an'ın bildirdiğine göre bu iftira küçükten büyüğe doğru uzar, peygamberimize ve Allah'a iftiraya gider. Kur'an bununla ilgili ayetlerle doludur. Yahut yukarıdan başlar, doğrudan Allah'a iftiradan başlar, peygambere iftiradan, büyük Müslüman öncülere iftiradan İmam-ı Azam'a yaptıkları gibi. Gelir işte bugün Murat Bardakçı'dan bilmem Şehzade falancanın sarışınlığından böyle devam eder gider. İmam-ı Azam için Yahudi, müşrik de diyenler var. Müşrik iddiası var. İmam-ı Azam müşriktir diye.
Bir de Buhari söylüyor bunları.
Buhari'di, o kafir oldu diyor dolaylı bir ifadeyle.
Tamam yani sonuçta Buhari gibi bir İslam açısından baksa çok değerli bir isim. İmam-ı Azam için kafir diyor.
Canım hangisi değersiz? Buhari 206'da ölmüş. Yani İmam-ı Azam'dan 100 küsür sene sonra. İmam-ı Azam'ın yaştaşları var. Öğrencileri var. Arkadaşları var. Süfyan Sevri, Süfyan bin Uyeyne, İbni Ebi Leyla, Abdullah bin Mübarek, ya emsali hepsi büyük anıt isimler. Fakat sarayla münasebetleri İmam-ı Azam'ın saraya olan karşıtlığı yüzünden İmam-ı Azam'a karşı tavırlarını böyle koymuş.
Ki Buhari hocam niye böyle söylüyor?
Buhari Arapçı.
Kafir diyor resmen.
Bir de Buhari hadisler meselesinde İmam-ı Azam'a sataşıyor. Ben kaç gündür İmam-ı Azam yoğun tartışılıyor ve diyorum ki gelin İmam-ı Azam hakem olsun. İmam-ı Azam hakem olsun. İmam-ı Azam'ı şu manada bu manada sevenler oturalım bir konuşalım milletin önünde. İmam-ı Azam'ı hakem yapalım.
Nasıl yapacağız hakem?
Ya şu hadisler meselesinde mesela.